Arkadaşlar birlikte kayıt yap. Ay kayıt diyorum ya. Karakter yapalım mı? Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Evet. Evet demeyin, like atın. Öyle daha iyi anlıyorum. Birisi like attı. Birisi abone oldu. Bir kişi. 4 kişi daha olsun. Bekliyorum. Bekliyorum sizi. Hadi. Atın da bitsin hemencik. Zaten size çok video atıyorum. Bir tanesine bile abone olmuyorsunuz. Ama böyle olmuyor ki. Bir sürü video attım. Bir tane bile izlememişsiniz. Ya. Arkadaşlar. Hiç olmuyor ama böyle yaptığımız. Burayı ışıklandırayım sizin için şöyle görün diye. Sizin için bir de ışıklandırıyorum buraları. Görün diye. Şuraya da ışık koyuyorum. Bir sürü ışık koydum sizin için şöyle. Buraya ışık aldım. Böyle ışıklar koydum. Bence böyle iyi. Çoğu kişi de gelmez zaten. Şimdi like attınız mı? Tamam, başlıyoruz. Hemen buraya hair yazalım. Hair. Böyle yazınca bakın tabii. Büyük küçük falan. Bu çok değişik bir karakterlerden yaparız. Belki belli olmaz bile. Kedi kafası. Cat. I, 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 I. Ben bunu takacağım. Bu çok tatlı. Bu yok. Bu takmayacağım. Şu nasıl duruyor, benim kafam olmayacak kesin. Yarısı oldu, yarısı olmadı. Yani değişik. Bunun pembesi var bende. Arkadaşlar Survivor falan çekmemi istiyor musunuz? İstiyorsanız like atıp bakmasın kimse. Bakmasın diyorum, takılmıyor. Şöyle. Bakın. Bu ne be? Allah Allah. <laughs> Bakın anime karakterinin şeyi bu. Şapkası. Beyin. Bence. Çok mantıklı. Bir sonraki videoda bunu yapayım mı? <coughs> Hayır yazayım. Bu nasıl? Yok. TikTok saçı koymuşlar. Yok artık artık. Yok artık artık artık. Yok artık artık artık. Çok saçma. Çok saçma. <laughs> Bence bu saçı iyi arkadaşlar. Güzel duruyor. Hemen pink yazıyoruz. Benimki İngilizce bir de. Aa, şimdi de Türkçe'ye dönmüş. Nasıl da belli oldu kendi? Arkadaşlar ikide bir değişiyor ben değiştirmesem bile. İngilizceydi daha demin. Türkçe'ye dönmüş. Niye böyle ki? <laughs> Arkadaşlar şu an çok güzel bir şey göremedim. Bunların hakkı. Bunlar. Bu ne ya? Kuzu. Hiç belli olmuyor yani. Bu renkli bir şey. Bir film kahramanı herhalde. Bu ne be? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Soft pink yazar. Soft pink. Hiçbir şey. İlla şöyle yumuşak pink. Pembe. Yumuşak pembe. Arkadaşlar beğendiklerinizi söyleyin de. Şurada bir yerde Hello Kitty vardı. Bu muydu?
Ha şu. Üstüm oldu şimdi. Altta hemen. Arkadaşlar ben bunları yapıyorum. Yapıyorum. Sonra bunları gerçek hesabımı yüklemeyi unutuyorum. Şöyle. Pamuk papatya buluta. O yüzden böyle şeyler oluyor. Yani benim böyle şeylerim var. Karakterlerim vardı da silindi hepsi. Sırayla. Bence bu çok güzel oldu. Hemen şöyle çıkış kapımızı da yapalım. Buradan da çıkıyoruz. Arkadaşlar hazırladım ben. Bu videodan da bu kadar olsun. Kanalıma abone ol, like at. Seni seviyorum. Bay bay.